Şimdi Yücel Tonguç Erbaş'a, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısına ben döneceğim. Tonguç, şimdi Amerikan ekonomisi 4. çeyrekte %2,9 büyüdü. 2,6 büyüme bekleniyordu. Pandemi sonrasında hızlı bir düzeltme ya da düzelme diyelim. Ancak ticaret açığı beklentilerin üzerinde büyüdü. Yani büyürken ticaret açığı vermiş görünüyor. Şimdi bu rakamlar önümüzdeki süreçte Şubat ayı içerisindeki yapılan toplantılarda Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası nasıl bir etki yaratır, yaratır mı, beklenir mi? Öncelikle bunu soracağım. Hemen arkasından Borsa İstanbul tarafında özellikle bankacılık sektöründe satışların ağırlaştığını demeyelim, ağırlıklı bankacılık sektöründeki hisse senetlerine satış geldiğini söyleyelim. Yorumun ne acaba? Bu hafta hep eksi kapattı Borsa İstanbul tarafı.
Evet, Amerika ile ilgili bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Yani yurt dışı, yurt içi sanki biraz daha bu sefer biz negatif ayrışıyor gibiyiz. Yani borsalar bazlı baktığımızda. Yalnız dördüncü çeyrek verisi tabii üçüncü çeyreğe göre biraz daha yavaşlamış gibi gözükse de beklentinin üzerinde gelmesi daha önceki dönemlerde biraz daha özellikle Amerika Merkez Bankası yani Fed'in faiz politikası ile ilgili daha fazla bir etkiye sahip olabileceği düşünüldüğü dönemler oldu. İlk faiz artışlarına gittiğinde, yani ekonomi iyi ise, istihdam iyi ise o zaman enflasyonla mücadele daha yüksek bir faiz oranına gidebilir gibi ki önümüzdeki hafta çarşamba günkü toplantı için de bu düşünülebilirdi. Ama bugünkü durumda ben çok öyle düşünmüyorum. Yani önümüzdeki hafta tabii çok yoğun bir trafik olacak. Hem Avrupa'dan hem Amerika'dan bir Merkez Bankası trafiği göreceğiz. Yine tarım dışı istihdam olacak. İşte içeride TÜFE'yi göreceğiz. Ama Fed'in bu aşamadan sonra bütün bu enflasyondaki geri çekilme hızını da baz alarak, yalnız büyümeyi ya da istihdamı değil, oradaki hızı da baz alarak hala piyasaları biraz dengede tutmak için yavaşlama sinyali verebileceğini düşünüyorum. Zaten şu anda da hala 5'e yakın bir FED faiz oranı yıl sonu için bekleniyor. Dolayısıyla ben bu gelen verinin evet yine beklenti üzerinde gelmiş olsa da yani çarşamba günü, haftaya çarşamba günü çok agresif bir FED beklentisine dönüşeceğini düşünmüyorum. Keza piyasada da çok tahvil faizlerinde evet belki biraz dolar tarafı kuvvetlendi, tahvillerde de yukarı hareket gördük ama yani böyle %4'lerin üzerine tekrar çıkan ya da dolar endeksinde 105'lerin üzerine geçen bir hareket gibi gözükmüyor. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda da belli bir süredir bir zayıflık var aslında. Hacimlerde düşme var. Bugün 5300'ün üstünü birkaç kez denedik.
Orada tutunamadık ve özellikle bankacılık tarafında bilançoların, ki önümüzdeki hafta 4 tane bankanın bilançosu gelecek, bilançoların da güçlü beklenmesine rağmen belki kısmen biraz bugünkü kur korumalı mevduattaki mevduat faizinin önü açılması gibi veya yakın zamanda işte bu liralaşma stratejisinin bankacılık üzerinde belki biraz etkisi olabilir gibi. Yani bazı başlıklar söyleyebiliriz ama ben genel olarak 5300'ün altında endeksin kaldıktan sonra hani bankacılık sektörünün de endeksin yeni zirvelere gitmeden çok güçlü kalamadığını düşündüğümüz bir dönemi de yaşadığımızı burada Ocak ayı için söyleyebilirsek bence hem teknik olarak hem de hacimsel o zayıflığı gördüğü zaman piyasa burada bankacılık tarafı yukarı doğru tepkiler veremiyor. Biraz ona bağlıyorum açıkçası. Hani genel olarak borsada 5700, 5550 iki tane tepemiz var. Bir de 5300 gibi önemli bir destek ya da direnç seviyemiz var. Eğer bir süre bu seviyeyi geçmekte zorlanırsak, aslında birkaç hafta önce de benzer konuşmalar yapıyorduk. İşte bugün mesela Merkez Bankası'nın yabancı borsadaki oranına düşündüğümüzde yine para çıkışı olmuş. Dolayısıyla hani yabancının ilgisi zaten biraz daha negatif seyrediyor. Yerli yatırımcıda da artan mevduat faizleri, işte kur korumalı tarafa tekrar geçişin hızlanabileceği, bu liralaşmanın borsadaki ivmeyi de bir nebze enflasyonda önümüzdeki hafta düşüşün devam edeceği beklentisi gibi birçok aslında yılbaşından beri konuştuğumuz gelişmeler bence genel piyasayı etkiledi. Bunun içinde de bankacılık biraz da teknik olarak zayıf kaldı. 5300 bundan sonra önemli olmaya devam edecek. Biraz hacmin artması lazım ve mutlaka 5550'nin geçilmesi gerekiyor ki borsa tekrardan bir yukarıya doğru yeni zirve denesin. Yoksa hani yükselişler hep bir tepki hareketi olarak kalarak yavaş yavaş bir düşüş trendinde olduğumuz izlenimi borsada daha fazla yayılabilir diye düşünüyorum.
Sana şimdi şunu soracağım. Borsada zayıflama mı başladı yani? Hani anlattıklarından onu anlıyorum. Hacim evet.
Çok samimi.
Yani bir zayıflıktan kastım şu. Yukarı doğru zorlandığı bir seviye var. Kırması için ciddi bir haber akışı, para girişi mi lazım? Ve de son 7 haftalık yabancının hisse senedinden çıkış oranı, rakamı geldi daha doğrusu 1,5 milyar civarında.
Doğru.
Bu hafta içerisinde, geçen hafta daha doğrusu 330,9 milyon dolardan bahsediyorum ben. 1,5 milyar dolara yaklaşan bir yabancı hisse satışı var. Yani zaten %29'un altında değil miydik biz? Ki Türkiye tarihinde çok görülmüş bir şey değil belki borsa tarihinde. Genelde 59'dur, 58'dir, daha vardır geçmiş senelerde eminim ama genelde 59 ile 65 arasıdır bizim yabancı takasımız. Çok ciddi düşüş var. Dolayısıyla böyle bir yabancı takası olan yerde hala hazırda çıkış varken borsanın geleceği hakkındaki yorumlarını ben çok açık merak ediyorum. Sadece yerli yatırımcıyla ilerleyebilecek ya da geçebilecek midir diye sorayım ben. Herhalde herkesin sorusu budur diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi çok samimi şöyle cevap vereyim. Yani zaten yabancı çıkışı olduğunu biz burada söylersek veya sen işte burada altına bir çizgiyle ifade etmeye çalışırsan bir dipnot olarak bunu şunu diyebiliriz borsa için. Yani zaten son 2 senede zaman zaman para girişi olsa da yabancı tarafında hani borsa 5700'e giderken de çok yabancının hani burada kayda değer bir hareketi olmadığını, dolayısıyla şu anki düşüşle bunun çok alakalı olmadığını söyleyebiliriz. Hepimiz söyleyebiliriz ve bunda da çok haklı olabiliriz. Ama biraz önce hani borsa zayıflıyor mu? Şöyle bakmak lazım. Yani yukarı giderken ne kadar zorlanıyor ya da aşağı geldiğinde ne kadar rahat bir şekilde aşağı gelebiliyor. Şimdi Ocak ayında geçen senede yaşadığımız dalgalanmanın neredeyse belki %60-70'ini bu ay içerisinde, hatta gün içi işlemlerde bile yaşıyoruz. Birçok başlık söyledik, işte enflasyon dedik, büyüme dedik, geçen senenin getirisi dedik, belki seçimi bile buna dahil edebiliriz önümüzde. Bilanço dönemi var, bilanço dönemi sonrasında beklenti ne olacak, ne kalacak geriye? Borsa İstanbul için yeni bir ivme, yeni bir haber. Evet, işte belli maaş düzenlemeler oldu, KGF'ler, faizlerin düşük seyretmesi gibi hani kredi tarafında bunlar olumlu olabilir ama yani ben hani uzun yıllardır takip ediyorum. Tabii ki net bir şey söylemek, yarın başka bir haber çıkar, başka bir gelişme olur. Her şey değişebilir ama bu akşam konuştuğumuz konuda hacim düşük kalıyor, yükselişlerde zorlanıyoruz. Geri çekilmeler çok daha rahat olabiliyor ve kademelerin çok boş olması satışları da çok rahat bir şekilde aşağı doğru itebiliyor. Bu da aslında biz bir üçüncü tepe yapıp 5550'nin altında bir üçlü tepe gibi düşünürsek, hani bu aşağı doğru gidebileceğinde teyit anlamında 5300 ile 5550 arasında olabilir bu. Bu olmadan 5300'ün altında kalıyorsak yani burası geçen seneki havasında olmadığını söylememiz lazım.
Peki Tonguç. Teşekkür ediyorum. Demek ki biz bu hafta buralarda gezeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Zaten yarın son gün. Ondan sonra da enflasyon ve dediğin gibi tarım dışı istihdam verisiyle Fed var.